Bir de çok ucuzcu müşteri geliyor yani. Şimdi
Bodrum çarşı esnafı gelen turist kalitesinin her geçen sene biraz daha düştüğünü ileri sürerek zor günlerden geçtiklerini söylüyorlar. Gezi Parkı eylemleri ve Ramazan ayı nedeniyle yerli yabancı turist sayısında yüzde kırk oranında düşüş yaşandığını ifade eden esnaflar, iki bin on üç yaz sezonunun geçtiğimiz yıllara göre daha zor geçtiğini söylediler. sekiz yıldır Bodrum'da esnaflık yapan Cumhuriyet Caddesi'nde çanta satan Veli Altuntaş,
bu sene işler inanılmaz çok kötü. Bu gezi olayları bizi çok etkiledi ve Ramazan olayı. Ramazan'dan dolayı da Türkler gelmiyor. Yani Avrupa'daki bizim gurbetçiler gelmiyor. O yüzden işler bu sene çok kötü.
Yani gezi olaylarından dolayı rezervasyonlar mı iptal oldu?
Evet, yüzde kırk tahminimce duyumlara göre yüzde kırk bir iptal oldu e, gezi olaylarından dolayı. Ve esnaf da çok şu an inanılmaz çok kötü yani her kimse çeklerini bile ödeyemiyor. Ee, Allah sonumuzu hayır etsin artık, bilmiyorum ne yapacağız bilmiyorum.
Peki geçen sene nasıldı işleriniz?
Ya geçen sene de kötüydü ama yani geçen sene bu seneden daha çok iyiydi yani. Bu sene çok çok kötü.
Peki mesela bayramdan sonra e, düzelmesini bekliyor musunuz?
Zaten bütün umutları bayramdan sonraya bağladık. Yani bilmiyorum artık. İnşallah olur yani.
yıllarını turizm bölgelerinde satıcılık yaparak geçiren Cemal Akyeli,
doksan üçte turizmin bittiğini konuştuk biz bu memlekette, bu ülkede. iki bin üçte bu iki bin üç şey doksan üçte bozuldu turizm ya, bin dokuz yüz doksan üçte. iki bin üç diyorum ben. Nereden? bin dokuz yüz doksan üçte. Sana bozulduğunda nasıl ispat edeyim anlatayım. Ben buralarda çantacıydım. Kuyumculara altın satıyordum. Buradan böyle Alanya'ya kadar gidiyordum. Marmaris'e vardığımda orada bir arkadaşla böyle dükkanına girdim de orada biri oturuyordu. Bak dedi, tanıştırayım seni, Alman Ford fabrikasının müdürü dedi bana. Adamla ne sıkıştık, muhabbet sohbet. En son giderken bir daha görüşemeyiz dedi. Evinden niye görüşemeyiz? Seneye gelmeyeceğim dedim. Olmaz dedi. Benim alt tabakam geliyor. İşçimi gördüm burada dedi. Bir daha gelmem buraya dedi. İşte turizmi bitti yani. <laughs> Bitti bu kadar.
esnaflar günün büyük bir bölümünü dükkanlarının önündeki banklarda aralarında sohbet ederek geçiriyorlar. Mağazalara gelen yabancı turistlerse alışveriş yapmadan ayrılıyorlar.